Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kanserle mücadele ediyordu. Türker İnanoğlu hastaneye kaldırıldı. Kanser tedavisi gören 86 yaşındaki film yönetmeni, yapımcı, senaryo yazarı ve iş insanı Türker İnanoğlu maalesef hastaneye kaldırıldı. Yeşilçam'da efsane filmlere imza atan Türker İnanoğlu geçtiğimiz cumartesi günü hastaneye kaldırıldı. Geçtiğimiz hafta evinde düşüp kalça kemiğini kıran 86 yaşındaki ünlü ismin hastanede tedavi altına alındığı bildirildi. Türk sinemasının Bay Sineması olarak bilinen İnanoğlu, 2019'da akciğerlerinde oluşan enfeksiyon nedeniyle kan hastalığı tedavisi görüyordu. 86 yaşındaki İnanoğlu'nun solunum rahatsızlığı yaşadığı ve düşüp kalça kemiğini kırdığı öğrenildi. Gülşen Bubikoğlu'nun ve Filiz Akın'ın eski eşi Türker İnanoğlu enfeksiyon nedeniyle ameliyat edilemedi. Doktorlar ünlü yapımcının sağlık durumundaki gelişmelere göre operasyon kararını verecek. Değerli izleyicilerimiz, bizler de kanalımız olarak kanser tedavisi gören 86 yaşındaki film yönetmeni, yapımcı, senaryo yazarı ve iş insanı Türker İnanoğlu'na Allah'tan şifalar diliyoruz. Umarız bir an önce iyileşir. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.